Gardında. Gözün rakipte olsun. Haydi şampiyon.
Helal.
Haydi. Evet.
Helal olsun be oğlum.
Evet, evet. Aslan. Sabit ya o taraf vurdu. Haydi Sabit. Haydi.
Hadi oğlum.
Evet, evet. Bravo aferin. Aslan. Haydi Sabit. Konuştur tek.
Saldır. Helal olsun be oğlum.
Aslan. O taraf iki puan kafaya denk geldi. Hadi.
Lütfen.
Evet, evet, evet. Hadi.
Değerli sporcularımız, final maçı
Haydi.
Helal olsun be. Helal olsun be.
çocuklarımız sakin olun.
Aferin.
Bak birbirlerine sert vuruyorlar. Dikkat edin biraz. Çocukları gazlamayın.
Birazdan madalya törenimiz başlayacaktır. Lütfen kürsüyü boşaltalım.
Haydi. Haydi Sabit.
Dereceye giren sporcular kürsünün oraya gelebilirler.
Helal olsun be.
O taraf ya. Hadi, hadi şampiyon. Hadi.
Helal olsun be. Helal.
Adam. Aferin.
Aslan Sabit be. Aslan Sabit.
Çek.